Merhaba arkadaşlar, ben Ekin. Bugün farklı bir video yapacağım. Bugün tek başıma bir düello videosu yapacağım. Bunu yapacağım, sonra bizimkilerden biriyle yapacağım. Bizimkilerden hangi biri olsun istiyorsanız hani Kürşat Ekin, <laughs> Kürşat İbo, Ertuğrul, şu bu kim olsun istiyorsanız yazın. Onunla birlikte yapıyorum. Ne yapacağım ben şimdi? 8-9 tane baharat vardı evde. Onları buraya getirdim, numaralandırdım falan işte, ama numaralar düşüyor, böyle numaralandırdım. Bu kaç mesela? 5'miş. Ne olduğunu bilmiyorum, böyle olduğu gibi hemen hemen zaten hepsi aynı, bir tek kahve farklı. Hepsi aynı kutunun içinde, ne olduğunu bilmiyorum.
Hepsi
Rastgele elimde kağıtlar var. Onlardan rastgele birini alacağım ve seçeceğim. Onu yiyeceğim. Ama keşke ben daha önce buraya peçete, poşet falan getirseydim ama poşet varmış. Enteresan bir şekilde durduk yerde poşet var. Acaba nedir bu? Hemen başlayalım. Bir tane seçelim. 8 numara. 8 numara geldi. Evet sayın seyirciler, 8 numara. 8 numarada bakalım ne varmış. 8 numara hangisi? Ah, kahve. Allah'ım ya Rabbi. Kahve dedik farklı kutuda. 8 numarada kahveymiş. Görünmüyor. Çok fazla ışık var çünkü. Güneş çok fazla var. Hava çok güzel. Oğlum çok ağır kokuyor be. Oğlum çok hapşurasım geldi lan. Ağzıma mı sıçtınız lan? Abi ağzıma sıçıldı ha. <laughs> Hayatımda ilk defa kahve yedim. Bakalım sıradaki şanslı numara hangisiymiş? Aldım bir tanesini. Bir numara. Bir numarada ne var? Oğlum bir numarada ne var? Çok korkuyorum çünkü hepsinin şeyi aynı. Kalıbı, kabı aynı. Hepsi anam peçete yere düştü. Bir numara, bir numaralı Ekin, bir numara. İçinde nane var lan. Oğlum ben bunu böyle çok fazla koklarsam hapşuracağım herhalde. Hayır arkadaş, şimdi tamam baharatları yersin de nane nedir lan? Nanenin ben neyini yiyeyim abi? Ben bunu abi yok, ben bunu yutamam ya. Şuna bakar mısın? Ot gibi. Şey hani böyle haşhaşçılar, okşar, ekstazi, ot mod. Lan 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 üstüme döküldü lan. Of ya, annem beni öldürecek ya. Oğlum şuraya buraya bir yere gazete açaydım ben, iyiydi ya. Oh neyse, gırgır var, gırgırla. Bunu çok fazla almayacağım. Çok fazla ağzıma almayacağım.
Ağzıma almayacağım.
Bakalım nane baharatının şeyi tadı nasıl oluyor? Nane mi lan bu?
Daha fazla devam edebileceğimi sanmıyorum çünkü iğrenç bir şey. Abi midem bulanıyor. Midem bulanıyor, yardım edin. Aa, aa. Oğlum bundan önce ben yemek yedim, tatlı yedim. Şimdi üstüne nane yiyorum, kahve yiyorum. Kahveyi yuttum en azından, bunu yutamam ki. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu kahvenin ağzını kapatayım ben. Bakalım şanslı numara kaç olacak bu sefer. Hop. 4 numara. 4 numarada acaba ne var? Ve ben bundan daha fazlasını kaldırabileceğimi sanmıyorum çünkü midem çok kötü oldu. 4. 4 numaranın numarası düştü anasını. 4 numara. 4 numaranın içinde. Abi yapma bunu bana ya. Kimyon var ya. Yutacağım ama lan. Yutacağım. Yapabilirsin Ekin. Yapabilirsin. Yapabilirim oğlum. Ben bu kadar şaka yapabiliyorsam, ben bunların hepsini yapabiliyorsam ben bunu da yaparım lan. Bunu yapmakta ne var? Altı üstü kimyon yiyeceğim, sonra midem mahvolacak. Şu an ağzımın tadı iğrenç, tükürmek istiyorum. Yapabilirim. Yapacağım ulan. Yapacağım. Yapacağım ulan. Kimse beni durduramaz. Hiçbir kuvvet buraya kadar geldikten sonra beni durduramaz. Ben yapabilirim. Yapamam. Yapacağım. Yapamam abi, çok zor. Yani yapılması çok saçma bir şey yani. Yani neden yaptım da bilmiyorum. Kimyonu yiyeceğim bak. Kimyonu... Yiyeceğim. Abi bak, istemsizce tükürüyorum bak. Sana yemin ediyorum bak. Bak buraya yazıyorum. İstemeden tükürüyorum. Çünkü niye biliyor musun? Bunu ben tam böyle yutacağım zaman, küçük dilime geldiği zaman midem böyle oluyor, üstte geri çıkıyor. İstemsizce tükürüyorum. Ha. Ağzıma tükürük geliyor. Bak şu anki olduğu gibi ağzıma tükürük geliyor. Ben bunu isteyerek yapmıyorum bak. Yapmıyorum cidden ya. Yapmıyorum oğlum, yapmıyorum lan. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ekin Soyak'tan ve Vivox'tan takip etmeyi unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir sersemleyerek uyandım. Kalkıp elimi yüzümü yıkadım. Kalktığımda saatin kaç olduğuna bakmamıştım.